And when you play guitar, I listen to the
Günaydınlar efendim. Bugün pazar yürüyüşüne gidiyoruz birlikte. Dedim ki kamerayı neden açmıyorum? Şöyle bir saçımı topluyorum. Dün sprey sıkmıştım. Şöyle sürmüştüm. O yüzden saçlarım böyle, gelince duş alırım. yirmi dokuz Haziran pazar bugün. Hava da böyle yağmur falan yağmış. Yağmur sonrası yürüyüş yapmalık bir hava var. Ben de dedim ki o zaman yürüyüşe gideyim. İyi yapmış mıyım? Şöyle bir tonik süreceğim sadece yüzüme. Şundan. Yeni vlogumuza hoş geldiniz bu arada. İyi geldi, buz gibi serin serin. Bu arada neler yapıyorum size ondan bahsedeyim. Aslında e, en son çektiğim vlogdan sonra daha önce voleybolla ilgili güncellemeyi anlatayım. En merak ettiğiniz. Ya da videonun sonunda mı anlatsam? Zaten takip edenler biliyordur neyin şeyini yapıyorum ben de. A B B ile tekrardan anlaştık. Yeni sezonda yine büyük şehirdeyim. Ankara'dayım. Umarım güzel bir sezon geçiririz. Yine yeniden bunun haberini vereyim. Antrenmanlarımız başlayacak. Daha var da yani. En az bir buçuk ay falan var. Ben antrenmanlara devam ediyorum zaten, biliyorsunuz. Instagram'dan takip ediyorsanız beni, şuraya Instagram'ımı koyayım. Ee, görmüşsünüzdür antrenmanlara devam ettiğimi. <clears throat> Daha düzenli hale getirmeye çalışıyorum tabii ki. Off sezonu iyi değerlendirmek lazım. Çünkü artık Temmuz'a giriyoruz. Ağustos'ta da sezon açılıyor zaten. Ee, onun dışında ay saçımı bir tarayayım kız, ne olmuş saçıma? Hmm, ne söyleyecektim? Yaptığım antrenmanları da sizinle bu hafta paylaşırım. Bu hafta bu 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 antrenmanları yaptım diye. Hoş geldiniz diyorum.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues.
Bakın bakın sizi kiminle tanıştıracağım.
Siz gördünüz mü bu güzelliği? Korkma. Balım. Pamuğu belki hatırlayanlar vardır. Bir tane pamuğumuz vardı bizim. Bu da onun junior versiyonu. Bu da bebek. Bir aylık falan. Yeni üyemiz bu da ailemizin. Çok tatlı. Böyle uyuyor sürekli. Bebek. Bebek bebek. Şuna bakın ya, minicik minicik. Pamuk. Gel gidelim odamıza. İşeme sakın. Korkma. Korkma korkma korkma. <laughs> Bana bak. Bakın odasına bakın. Biz burayı, burası zaten boştu biliyorsunuz. Burayı onun odası yaptık. Etrafını çitlerle çevirdik. Burada takılıyor beyefendi. Korktun mu? Özür dilerim, bağırdım birazcık. Sorry. Ama gece şu çitlerin arasından çıkmış, buradan şuraya kadar gelmiş, buradaydı. Sesleniyordu bana. Çoraplarımı falan almış, onlarla oynamış. Mink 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 diye sesleniyor. Kalktım baktım, bir baktım ki çitlerinden çıkmış. Hiç de yapmaz. Aldım geri koydum. Şöyle üstümü giyindim. Bu şekildeyim. Hava biraz soğuk olduğu için uzun kollu giydim. Üstüme hırka giymektense böyle giyeyim dedim. Makyaj yapmadım. Tipimin kusuruna bakmayın kızlar. Böyleyiz. Evi de görmediniz değil mi? Size bu evin turunu yapmadım. Şöyle ufaktan bir göstereyim bakın. Kitaplığım, televizyonumuz, koltuklarımız. Bardağımı burada unutmuşum. Hemen götürelim. Kahveyi de bitirememişim. Pamuk mama yiyor. Buraya bırakalım. Suyumuzu da içtiğimize göre. Ay tipim çok kötü. Buradan şapkamızı alalım şunu. Şekil. Şuradan ayakkabımızı alalım. Bir de şunu alayım. Haydi bakalım. Anıl uyanamamış gibi bir halim var. Videolarda seni soruyorlar. Anıl abim nerede? Ama abim burada.
Uyuyormuş.
Uyuyor. Saça bak. Zorla götürülmüyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Anıl zorla gö- götürülüyor isen göz kırp.
<laughs> Ya zorla götürüyorum. Ne yapayım? Gelmiyor benimle. Yaza hazırlık yapıyoruz. Hadi bakalım. Sen buraya beni bir kere götür, sonra ben hep buraya kendim giderim, tamam mı? Yağmur yağacak. Aşkım nasıl beddua ettiysen Allah seni kahretmesin.
Demet ablam hoş geldin.
Yerde gül açıyor. Ben senin uğruna.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otur be şöyle.
Neden ayrıldınız bebeğim?
Beni aldattı. Bu arada biz Lazız yani. Gerçek Lazlar.
Kankam kurdu tuzak, alamadım.
Sormadım cümlelerde ben seni.
Yeah. Seni beklediğim çok zaman var.
Dostlarım ben yine şu kapatıcıya geri döndüm. Tarte kullandım. Bunun da yanlışlıkla sıfır sıfırını alacağım yerde sıfır birini almışım ama olsun. Bakalım nasıl olacak rengi. Koyu mu kalacak? Ay biraz daha çıkaralım. Koyu mu? Koyu. <laughs> Buna geri döndüm. Sonra gratis indirimden şundan aldım tekrardan. Bir tane daha var. Sonra şundan aldım. Bakın. Bu stick güneş kremi. Hem makyajın üstüne de kullanabiliyorsunuz. Hem de stick olması böyle daha kullanımını kolaylaştırıyor böyle elimizle sürmektense. Hem aynı zamanda makyaj öncesi ve sonrası da kullanabiliyorsunuz. E, koyu leke görünümünü de azaltıyormuş. E, nemli, pürüzsüz, yumuşak bir cilt bırakıyormuş. Reklam değil yani, kendim aldım. Yapışkan ve yağlı bir his bırakmıyor yüzünüzde. Şimdi ben bunu kapatıcımı sürdükten sonra yüzüme süreceğim. Bakalım nasıl olacak. Kapatıcımızı sürelim öncelikle.
Ay, az sürmüşüm herhalde. Neyse zaten şimdi şeye gidiyoruz. E, Aylinlere gidiyoruz. Mangal yapacağız bahçede. Bizi davet ettiler. Pazar günü diye. Bir mangal date'i patlattık biz de. İyi oldu. Hemen ben de çıkmamız lazım. Saatim yok. Çıkmamız lazım. Aslında bir on dakikaya falan çıksak çok iyi olabilir. beş gibi falan orada olsak yeterli. Arkadaşlarımı sabitleseydim önce keşke. YouTube'da ben hiç hazırlanma videosu çekmiyorum. Yani YouTube'da hazırlanmıyorum. İlginç değil mi? Instagram'da içeriğimin bu yönde olup da YouTube'da da hiç paylaşmıyor oluşum komik. Sürdük bakalım. Şimdi bunu deneyelim. Kokusu yok bu arada. Azıcık açalım. Allah Allah, bu şimdi etki edecek mi? Makyajın üstüne sürüyorum. Bu yaz bunu kullanacağım yüzümde. Size de söylerim. Hiç böyle güneş kremi sürüyormuşum gibi değil de yüzüme bir şey değdiriyormuşum gibi. Garip. Garip bir his var. Biraz da boynuma sürdüm. De şu efsane allığımdan aldım. Video çekmeye ilk başladığım zamanlar kullandığım bir allıktı bu. Nivell'in allığı. Bayağı da uygun fiyatlı bir allık. Likit olması. Allah. Likit olması cildi böyle o kadar ışıl ışıl gösteriyordu ki. Bunun bir de şeyi vardı. Bunun değil, pastelinkini kullanıyordum o zaman. Pastel, aa, bunun rengini yanlış almışım galiba. Çok mu oldu? Aynam yok da böyle yapıyorum yani, size bakarak yapıyorum. Nivell'in likit allıkları, kapatıcı şey allıkları ve neyi? Neyi ya, konuşamadım, Türkçem gitti. Kapatıcısı değil, neyi diyecektim? Highlighterları. Bence çok güzel duruyor ciltte. Bakın şimdi. <gasps> Oh my god. Şimdi buraya da sürelim. Bence cildi böyle ıslak görünüm, böyle clean girl şeklinde gösteriyor. Bence ben bunu çok kullanıyordum. üç dört kere kullandım, bitti. Sonra rengini bulamadım. Bu da bence turuncu rengi. Biraz daha benimki pembeydi. Kaç numara olduğunu hatırlamıyorum, o yüzden söyleyemeyeceğim ama gratislerde var. Bence gayet biraz daha <clears throat> allık kadınıyım.
Vermeye çalışıyorum. Bence tamam. Zaten göz makyajı yapmayacağım. Yaz geldiği için gözüme hiçbir şey süresim gelmiyor. Rimel kullanmak istemiyorum. Zaten dört gün önce falan arpacık çıktı gözümde. Nazar diye yorumladım. O yüzden göz makyajı yapmıyorum. Bayağıdır rimel sürmüyorum. Hem yazın zaten bence rimel hiç sarmıyor. Nerede değişik bir şey daha göstereceğim. Mia'nın şöyle stick hem vücut hem yüz için kullanabileceğiniz böyle shimmer'ı, sizi parlatan bir şeyi var. Ürünü vardı. Ben bunu aslında yanlış almışım. Ben bunu güneş kremi, stick güneş kremi diye aldım. Üstünü okumadan almışım. Ama bunu böyle buralarınıza falan da yazın açık giydiğinizde sürebilirsiniz. İnanılmaz parlatıyor. Yüzünüze de sürebilirsiniz. Ben şu an yüzüme sürmeyeceğim. Çünkü bugün hava kapalı ve parlamaya ihtiyaç duymuyorum. Yine bunu kullanacağım. N Y X'inkini kullanıyordum bundan önce. Şimdi Maybelline kullanıyorum. E, stokladım hatta. İndi, gratis indiriminden aldım. Bir tane de. Onun dışında yakın zamanda biraz alışveriş yaptım. O alışverişleri gösteririm zaten. Koştum geldim falan, onları hiç anlatmadım değil mi? otuz dakika falan koştum. E, hafif tempolu böyle. E, yağmur yağıyordu. Biraz ıslandım. Terledim, üşüdüm falan filan. Ama şu anda iyi geldi koşmak yani. Modumu yakalattı bana. Kirpiklerimi falan hiç kıvırmayacağım. Yıllardır benimle olan tintimi sürüyorum. Hı. Geliyor mu? Rujum çantamda, giderken süreceğim. Saçlarımı da tarayacağım. Çıkacağız sonra. Size orada da bir şeyler çekerim tabii ki de. Şu an makyajım bu şekilde oldu. Biraz ışıkta parıldıyor. Güzel gözüküyor bence. Yeterli. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Günaydınlar efendim. Spora geldim şimdi. Arabayı park ettim. Fitness yapacağız birlikte. Antrenmandan önce şundan yiyorum. Böyle sporumuzu yapacağız. Bugün öğünlerimi yanımda getirdim. Antrenman öncesi böyle bir bar yiyorum. Sonrasında da proteinli yulaf yaptım. Bayır çıktım da bayağı bir o yüzden yoruldum. Sizi de götürüyorum. Günaydın demek istedim.
Burayı hatırladınız sanırım. Şimdi ısındım ben birazcık. Ee, önce omuz egzersizlerimi yapacağım. Ondan sonra da ChatGPT'ye şey sordum. Ee, profesyonel voleybolcular için e, kuvvet antrenmanı off sezonda diye bana bir tane örnek program verdi. Ee, bu hafta onu deneyeceğim. Hem size de hareketleri falan göstermiş olurum. E, bu ilk gün alt vücut günü. E, ona başlayacağım şimdi ama önce omuz egzersizlerimi her antrenmanda yapıyorum. E, lastik çalışıyorum şimdi. Birkaç hareketim kaldı. Ondan sonra başlayacağız. Hareketleri size de gösteririm. Tipimin kusuruna bakmayın lütfen. Şöyle. Burayı hatırladınız zaten. Vloglarda bol bol görürsünüz artık.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough?
Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet. And M. Night
Tipime bakın hemen. Şimdi yüzüme şöyle gözaltı maskesi yaptım. Cilt bakımımı yaptım. Saçlarımı yaptım. Yatarken de şunu kullanacağım. Bu yüzde eriyen maske. Arkadaşlar bakın Ecem şurada bir yerde. Aa, el sallıyor galiba.
Gerçekten mi?
İnanılmaz bir kız. Bakın gördünüz mü? Ecem'i mezun ediyoruz şu anda. Nasıl gördü çekerken? Hepimiz hepimiz buradayız.
Üniversitesi'nde ağırlamaktan onur duyuyoruz. Törenimizin başında Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz.
Biz geldik mezun etmeye Ecem'i. I love you. Ah durun.
Saygı duruşu Ecem.
Bekle. Nerede? Bakayım. Nerede? Az sonra Ecem çıkacak. Biz çok heyecanlıyız. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Çok heyecanlıyız. Bakın. Bakın orada hala oturuyor. Herkes konfeti patlatıyor. Okuyacaklar. Bakın gidiyor.
Ecem çok güzel.
Kırmızı halıda.
Cem Turan Başbay, Ecem Aleyna Baylan, Çiftlihan. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Vlogtasın.
Vlog mu?
Gel.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün benim mezuniyetimdeydik.
Evet.
Canım arkadaşlarım beni yalnız bırakmadılar bugün. Onları çok seviyorum.
Her zaman biz de seni seviyoruz.
İyi ki varlar. Özellikle Meldanur Özkan ve Aylin Yarayan.
<laughs>
Love you.
Bakın biz de çok